Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir video ile devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Haziran ayı için niyet dilek falı olsun istedim. Şimdi sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması, bir niyet alması, bir dilek dilemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek mesajı çekeceğiz ve çıkan kartı da hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili akrepler. Şöyle herkes bir göz atsın. Anlayan arkadaşlar bir fikir sahibi olsun. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım sizler için. Evet, şimdi gelelim falınıza sevgili akrep burçları. Niyet dilek falı dedik. Bu içerik gerçekten seviliyor, isteniyor. Ve ilk dikkatimi çeken şeyle hemen başlıyorum. Burada bir kocaman bir vav var. Yani bu bize yenilenmeyi, bir yeni kararlar almayı ama aldığınız kararların doğru kararlar olduğunu söylüyor. Yani şimdi hayatınızda sizin için önemli kararlar alıyorsanız, almak üzereyseniz, aldıysanız ama hani bir korkunuz, bir endişeniz, bir tereddütünüz de varsa, yani ben şöyle bir karar aldım ama doğru mu yaptım gibi, işte inşallah hani bu kararım hakkımda hayırlısıdır gibi böyle bir niyet dilekse bu anladığım kadarıyla doğru yoldasınız. Vermiş olduğunuz karar her neyse doğru yoldasınız. Hayatınıza iyi anlamda, güzel anlamda yenilikler katacak, yenilik katacak bir karar bu. Yeni bir iş olabilir, yeni bir aşk olabilir. Neyin kararını vermekte zorlanıyorsanız ya da işte öyle bir süreçten geçiyorsanız doğru kararı vereceksiniz ve yenileneceksiniz gibi görünüyor. Bunu çok beğendim. Özellikle niyetiniz, dileğiniz dediğim gibi bu yöndeyse, böyle bir şeyse, şimdi genel bir fal olduğu için elbette bakın ben böyle kendimce örneklendirerek anlatıyorum ama siz kendi hayatınıza göre, kendi niyetinize, dileğinize göre yorabilirsiniz benim bu söylediklerimi. Bu çok güzel çıkmış. Bunun yanı sıra içinizde biriktirdiğiniz böyle birkaç bir şey var gibi. Yani birilerine söylemek istediğiniz belki ya da hani Bazen birini kızarız da böyle içimizde tutarız, bir şeye üzülürüz, içimizde tutarız. İşte biri bizi yorar, içimizde tutarız. Hani böyle durumlar yaşıyorsanız, o içinizde biriktirdiğiniz küçük küçük ama birden fazla olan şey sizi biraz böyle hem mental olarak hem duygusal olarak yormaya başlamış ve içinizde hani böyle bir sıkıntı yaratmaya başlamış, bir şeylerin üst üste gelmiş olması belki de. Size şöyle güzel bir haberim var. Bu süreçte, yani Haziran ayında bu sıkıntılarınızla, bu içinize attığınız şeylerle ilgili bir ferahlamanız olacak. Şimdi niyet dilek falında bunun çıkmış olması bana tabii ki şunu söylüyor. Niyetiniz bu var olan işte bu problemler, içinize attığınız şeyler, bunlarla ilgili bir şeyse yine inşallah güzel ve ferah günler sizi bekliyor gibi sevgili akrepler. Ve bakın bir şimdi düşman demek istemiyorum ama hani başka bir isim de bulamıyorum. Böyle birini alt ediyorsunuz. Yani size şimdiye kadar belki zarar vermiş, zarar vermek üzere olan, zarar vereceğini hissettiğiniz böyle birini de alt etmek, yenmek, gücünüzü ona göstermek, onun sizin hayatınıza kattığı, katmaya çalıştığı o kötülüğü def etmek. Böyle bir durumunuz da var Haziran ayında. Birinin resmen hakkından geliyorsunuz yani tabiri caizse, ama biliyorsunuz zaten onun kim olduğunu ve niyetinin ne olduğunu. Onun da dediğim gibi üstesinden, o sıkıntının da alnınızın akıyla üstesinden geliyor gibi görünüyorsunuz. Bir yani yazı var burada, böyle bir yazışma yoluyla, mail yolu, mesaj yolu, belki resmi bir daireden bir evrak, böyle bir şey bekliyorsanız, böyle bir hani artık mektup kalmadığı için <laughs> günümüzde böyle bir şeye yoruyorum. Böyle yazı yoluyla alacağınız yine çok güzel bir haberiniz var. Neyse gönlünüzden geçen, kimden gelsin istiyorsanız bu haber, dilerim ki odur. Haziran ayında da bu haberi yazı yoluyla dediğim gibi alıyorsunuz sevgili akrepler. Biraz böyle hani dedikodular bir şeyler var ama oraya da çok açıkçası girmek istemiyorum. Her burçta çıkıyor zaten bunlar. Şimdi şöyle tabak aksın. Tabak akarken ben her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere tekrar hatırlatayım. Genel fallarda ne diyoruz efendim? Hep bilen arkadaşlar yükselen burçlarını da dinlesinler. Çünkü adı üzerinde genel fal ve %100 nokta atışı yapmamız elbette ki mümkün değil. Bu sebeple yükselen burcunuzu, hatta biliyorsanız ay burcunuzu da mutlaka ve mutlaka dinleyin sevgili akrepler. Evet, şimdi tabak artık iyice aktı. Şekiller meydana çıktı. Sizler de gördüyseniz ben de hemen şöyle daha iyi yorumlayabilmek adına yine önüme almış bulunuyorum.
Bir kere hane içinde evliyseniz eşinizle, çocuklarınızla, annenizle, babanızla, ev arkadaşınızla, artık her kimle yaşıyorsanız hane içinde ufak tefek bazı problemler, bazı huzursuzluklar varsa ki var gibi görünüyor. Niyetiniz, dileğiniz yani bu önümüzdeki süreçte bu evimdeki huzursuzluk bitsin, yeniden eski huzurlu günlerimize dönelim gibi bir şeyse yine gözünüz aydın sevgili akrepler. Eski huzurunuza ya da daha huzurlu hissedeceğiniz bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Çünkü hane içinde böyle bir anlaşmazlıklar, bir şeyler var. Yani evliyseniz örneğin eşle anlaşamadığınız bir konu olabilir. Annenizle olabilir, işte kardeşinizle olabilir. Yani kimle yaşıyorsanız dediğim gibi böyle bir anlaşmazlıklar var ve bu anlaşmazlıklar belki ki sizin bir noktada huzurunuzu kaçırıyor. Ama bu durumda düzelecek inşallah Haziran ayında. Hem de sizin istediğiniz şekilde. Yani o durum neyse sizin istediğiniz gibi olacak gibi görünüyor. Şimdi hane dışından ekstra iki kişi var. Biliyorsunuz bunların niyetini, çok iyi niyetli olduklarını maalesef ki söyleyemeyeceğim. Bu iki kişiye karşı zaten gardınızı almışsınız. Bir vazgeçişte olacak onlarda. Yani bir uğraşıyorlar gibi evli haneyle, hane huzuruyla, bir ağızları böyle hani kötü ağız deriz ya, böyle bir laflar, dedikodular, bir şeyler. Bunların da yine bakın tabakta da çıkmıştı birinin hakkından <laughs> gelmek. Yine burada da bunların da önüne bir set çekeceksiniz gibi duruyor efendim. Son olarak parasal anlamda da bir bereket yağıyor inşallah üzerinize. Yani işsizseniz iş bulma imkanı olabilir. Zam alabilirsiniz. Kendi işinizi kuruyorsanız güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Beklediğiniz bir para varsa o para gelebilir. Yani parasal anlamda da bereketli bir süreç gibi yine böyle bir niyet dilekse de bu gözünüz aydın diyebilirim. Güzel bir sürece giriyorsunuz. İnşallah daha da güzel şeyler olur. Neyse gönlünüzden geçen her neyse, nasıl bir dilekse dilerim ki tez vakitte kabul olur sevgili akrepler diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı. Siz sevgili akrepler için karıştırmaya başladım. Ama şöyle lütfen siz de kartlarıma bir konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza bir geçsin. Bu kartların enerjisini çok seviyorum. Bakalım Siz sevgili akreplere nasıl bir mesaj verecek bu önümüzdeki süreçle ilgili melekler? Hemen şöyle biraz daha karıştırıp mesajınızı çekeceğim. Ama bu arada siz de lütfen videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için ve tabii ki aramızdaki alma verme dengesini koruyabilmek için realde de beğenerek, hatta yorum yazarak beni destekleyin efendim diyorum. Ve tabii ki belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Kanalıma abone olarak yine bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı açtım. Affet kartı geldi. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa diyor sizlere. Şimdi bazı kırgınlıklar, bazı dargınlıklar biri ya da birilerine karşı olabilir ama o kırgınlıklar, dargınlıklar o içinizde belli ki size zarar vermeye başlamış ve en azından kendi içinizde affetmeniz gereken insanları affetmeniz gerektiğini söylüyor melekler sizlere. Bence herkes kendi hayatına göre, kendi yaşadıklarına göre şu anda alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Önemli bir mesajdır bu. Kendi rahatınız, kendi huzurunuz için en azından dediğim gibi kendi içinizde o insanları affedin ve bu hafifliği gerçekten nasıl da hissedeceksiniz, nasıl da yaşayacaksınız göreceksiniz sevgili akrepler diyerek burada olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum efendim. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıklı sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.